Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oktay'ın hesabını çaldım. Hak etti çünkü amına kodum çocuğu. Evet, neyse. Açalım. Ne? Evet, tamam. Oo, eyvallah. Yes. Tamam, şimdi bu veledi sokalım. Bugünlük görevimiz Oktay'ın hesabını banlatmak. Evet, şimdi bu çocuğu sokalım bir. Ne kaçıyorsun lan? Durun arkadaşlar. Evet, tamam, geldik geldik. Bu veletleri izleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Ne bakıyorsun lan? Nala. Ben bu veletle yapacağım. Dur, bu kaç level la? Dur. 38 level. Güzel. Ama TV man relaxing. Lan benim FPS'imi sikeyim amına koyayım. Oh my god, it is a relaxing on your best behavior. Turn your back and mother. O biri bir hazır çıkarmış lan. Oh my god. Hemen Oktay'ın eldivenini satalım. Hemen at satıyoruz. Evet. Hemen satalım. Evet. Tamam, gördüğünüz gibi çıkarttık. Evet. Kazıkladım veledi. Hehehe. Hadi bye bye.